Hadi. Boğazına mı kaldı? Ha.
Yakalayınca kafasına böyle ya, bu kapsülleri patlatınca rahatlıyormuş.
Ama kapsül yok şu an kafasında. Ha, bir tanecik olmuş. Çiko, çok mu seviyorsun sen ekmeği ya? Sen ekmeği çok mu seviyorsun? Allah, tamam tamam, hadi ye. Hadi rahat rahat ye. Hadi ye. Kahvaltımızı yaptık. Hava bugün öyle kapalı ki şu an aslında saat 6 ama yağmur yağdı bütün gün. Berbat bir hava var yani. Çok böyle korkutucu. O yüzden full karanlıktı. Tabii bu kadar simsiyah değildi de. Biz de yattık, oturduk, uzandık, film izledik. Ufuk şimdi birazcık bilgisayara geçti. Ben duşa gireceğim. Artık şu pijamalarımı <laughs> çıkarayım. Bir kuru fasulye yaptım. Of, buhar yaptım. Burada da Zeytinyağlı basmati yaptım. Şunu bana soruyorsunuz. Gerçekten çok kullanışlı ya. Aşırı pratik bir şey. Kağıt havlular çok zararlıymış zaten. Onlara rengi açılsın diye ağırlaştırıcı kullanılıyormuş. Böyle bez alıyorum. Bunu deterjanla yıkamıyorum ben. Sıcak suya bastırıyorum. Karbonatlı sirkeli. O şekilde yıkıyorum. Deterjan kullanmıyorum. Deterjan kullanırsanız kokusu siniyor yaptığınız pilava. Burada da 4 tane bagetim vardı. Bagetlerimi haşlıyorum. Onları da böyle bir soslayıp ya kızartacağım ya fırına vereceğim. Pilavın yanına bilmiyorum. Bu arada mutfağın son halini gösterdim mi? Şu bitkiyi aldım maalesef buradan yerine koydum. Şey yapacağım. Bundan bir tane daha alacağım. Bu hafta bakalım giderim Ikea'ya diye düşünüyorum. Ikea'da birazcık ters ama ya da buna benzer bir bitki alırım. Onun içine koyarım. Burası böyle oldu. Burası böyle. Ahşap tonlarına ben dikkat ediyorum. Böyle aynı renkte ahşap kullandığınızda bir uyum, bir bütünlük sağlıyor. Mesela bunlar koyu renk bir ahşap ya, böyle güzel durdu. Burası böyle. Şunları görmezden geliyoruz. Şu siyah saksımı koydum. Daha güzel oldu. Daha çok beğendim. Bu kısımda böyle oldu. Kaşıklarımı arada bir çıkarıyorum. Arada bir çıkarmıyorum. Bunlar Stop serisi. Çok memnunum. Gerçekten çok memnunum ama şöyle küçük bir problem var. Hep böyle ne kadar güzel yıkarsam yıkayayım yapış yapış, bakın görüyor musunuz? Böyle yağlı gibi duruyor. Sebebi ne bilmiyorum. Şöyle bir dedim ki bu hafta sirkeli karbonatlı bir suyla kaynatayım ben bunları. Belki işe yarar. Bir internete de yazayım bakalım bu konuda şikayeti olanlar var mı? Yani bu kısımda böyle işte burada şeyler var. Değirmenlerim. Kahve içtik şimdi. Burası da böyle. Tavuk haşlandı. Şimdi onu kızartacağım. Şuna koysam olur bence. Pilav. Dur bir saniye şöyle yapalım. Tavuğu şöyle alayım. İki tanesini kızartacağım. İki tanesini aslında bunlarla çok güzel bir tarif yapacaktım. Bir meze, salata veyahut da. Ama maalesef yoğurt yok evde şu an. Bunu böyle karabiberleyip kızartayım dedim. Yoğurt aldığımda hazır haşlanmış tavuğum olsun. Onunla beraber yapalım. Yoğurt alırız veyahut da mayalarsam o zaman yaparım o tarifi de. Tamam. Şimdi tavuk suyunu süzelim. Çorba yaparız.
Mis gibi. Bugün 15 Aralık ve bugün arınma günü diyorlar. Böyle duşa girip yıkanın, tertemiz olun. Instagram'dan paylaştım ama buradan tabii ki ben bunu 16 Aralık'ta yayınlamış olacağım. Ben de işte şimdi duşa girdim. Üstümdeki tüm kötü enerjiyi, nazar, kem göz varsa onları attım. İyi dileklerde bulundum. Böyle çok inandığım şeyler değil aslında benim ama böyle bir yapmak istedim. Şimdi duştan çıktım. Hemen bir saçlarımı önce mutlaka köpüklüyorum. Bu sabitleyici bir köpük. Köpüklemezsem çünkü dayanmıyor. Ama böyle yapınca iki gün falan gerçekten gidiyor. Belki bir farklı saracağım saçımı. Bir toka alıp geliyorum hemen. Değişik bir yöntem. Bakalım yapabilecek miyim? Maşa gibi saracağım. Çok güzel oldu. Ay inanılmaz güzel oluyor. Sadece birazcık kolunuz ağrıyor. Maşa yapıyor gibi.
Şimdi bu tarafı da yapıyorum. Baksanıza tam bir maşa yapmış gibi oldu. Bakalım bu şekilde ne kadar dayanacak. Olsun. Bu arada saçlarım tam bir maşa yapmış gibi. O kadar doğal ve güzel oldu ki. Çok beğendim. Favorim olacak bu saç stili de. Birazcık da turşu koyalım. Pis kokuyor turşum. Bugün yatarak böyle miskin miskin geçtiği için pek bir şey yapmadım. O yüzden de açıkçası çok bir şey çekemedim. Ama yine de böyle keyifle izlediğinizi düşünüyorum. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saatlerimizde bazen aksama olabiliyor internetimizden kaynaklı. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler.